Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere çalışmayan ankastre fırınımızın düğmesinin nasıl tamir edileceğini göstereceğim. Şu düğme çalışmıyor. Bu düğmenin içinde bir parça var. Şu parça. Bu parçanın adı ankastre fırın komutatörü. Bu parçanın nasıl değişeceğini göstereceğim. Mesela şu anda çevirdiğim zaman bu ışık yanmıyordu. Kimi zaman yanıyor, kimi zaman yanmıyor. Zaten bakın ara sıra ışık gelip gidiyor. Şu ışık bazen sönüyor. Bazen fan çalışmıyor. Bu şekilde arızası var. Şu an kapattım. Bunun nasıl değiştiğini göstereceğim. Bu parçayı internetten sipariş ettik. Bu parçanın adı ankastre fırın komutatörü. Bu parça birçok markaya uyumlu. Termikel. Bu marka ICF. Birçok markaya uyumlu. Bunun nasıl değişeceğini göstereceğim. Değişmesi çok basit. Bir servis çağırdığımızda fırının yarı fiyatına isteyebiliyorlar. Servis çağırmadan kendi imkanlarımızla bunu tamir etmek zorundayız. Yoksa çöpe gidecek fırınımız. Öncelikle fırınımızdan şu kısmından göstereyim. Şu kısmında mutfak dolabına bağlı olan kısmı ayırıyoruz vidalarını. Şu sağ ve solda fırın mutfak dolabına bağlı oluyor. Ben öncesinden söküp hazırlamıştım. Siz de sökün. Basit. Mutfak dolabından ayırıyoruz. Daha sonrasında fırını çekerek çıkartıyoruz yerinden. Fırını yerinden çıkardım. Şuradaki prizi de çektim. Prizi fişten çektim. Burada bir hata var yalnız. Fırının en sıcak noktası şu arka bölüm. Bu arka bölüm buradaki prize denk geliyor. Burada kabloları eriterek yangın çıkarma ihtimali var. Bu yüzden bunun şu yukarıya alınması gerekiyor. Bunu ilerleyen günlerde yukarıya alacağız. Zaten kaliteli markalar gelip montajını yapmıyorlar bu şekilde olduğu zaman. Bu prizin buraya takılmasını istiyorlar. Ondan sonra montaj işlemi gerçekleşiyor. Ayar anahtarına ulaşmak için şuradaki vidaları şuradan şöyle çepeçevre söküyoruz. Bunun arka kısmını alıyoruz. Daha sonra da üstünden görüyorsunuz. Bir kontrol kalemi bile yeterli. Yıldız tornavidayla da sökebilirsiniz. Bu iki sacı alıyoruz. Hem üst sacı hem arka sacı sökerek çıkartıyoruz. Fırının üst ve arka sacını söktüm. Sökülme aşamalarını atladım. Video uzun sürerek sıkıcı bir hale gelmesin diye. Evet, sökeceğimiz parçaya ulaştık. Şu an bu.
Yani bununla aynı. Bu bu şekilde duruyor. Soketler bağlı üzerine. Sökmeden önce bu parçayı soketlere bir fotoğrafını çekmemiz iyi olur. Yerlerini karıştırabiliriz. Yerlerini karıştırmamak için daha önceden şu renkli soketlerin resmini çekiyoruz. Yerinde karışmamış oluruz veya bir kağıda yazın. Hemen nasıl söküleceğini de şu fırının önünden göstereyim. İlk önce şu parçayı çekerek çıkartıyoruz. Daha sonra yıldız tornavida ile şu iç kısmında iki tane vida var. Görüyorsunuz. Bu iki vidayı sökeceğim. Yıldız tornavida yardımıyla. Netlesin bir. Evet. İki tane vida var. Yıldız tornavida ile sökeceğim. Daha sonra bu kısım boşa çıkacak. Sonra soketlerini tek tek sökeceğim. Yeni parçaya getirip takacağım. Bu kadar basit. Evet. Buradan sökmeye başlıyorum ben şimdi. Bakın hemen sökülüyor. Hemen yukarısını da sökeyim. Denk gelirse vida. Bir yandan video çekip diğer yandan sökmek zor oluyor. Evet, vidaları söktüm. Şimdi şu parçayı da çıkarabiliriz elimizle veya çıkarmamıza gerek yok. O üstünde de kalabilir. İki tane vidası da boşta. O da üstünde kalabilir. Gördüğünüz gibi komutatör boşa çıktı. Buradaki soketleri tek tek de geçirebiliriz. Karıştırmam derseniz veya fotoğrafını çekip komple de değiştirebiliriz. Evet, değişim işlemini ben gerçekleştirdim. Üzerinden çıkan bu. Arızalı parça bu. Şimdi işlem sırasını tersine göre geri toplayacağız. Çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Evet, değiştirdik. Şimdi deneme işlemine geldi. Evet, bakıyoruz çalışacak mı? Evet, ışık yandı, fanımız çalıştı. Kapattık, sustu. Buraya. Evet. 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 Gayet güzel çalışıyor. Sorun yok. Bakalım. Evet. Fırınımız oldu. Servis çağırmadan kendi imkanlarımızla hallettik. Masraftan kurtulmuş olduk.